Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'le birlikte bir dizi programa katılmak üzere Gaziantep'e gelen Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, okullardaki serbest kıyafet yönetmeliği hakkında basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Veliler okul yönetimleriyle birlikte anlaşarak eğer forma konusunda bir ittifak sağlarlarsa, formayı tercih ederlerse bunun önünde yasal bir engel yok.
Konuyla ilgili bir belirsizlik olduğunun hatırlatılması üzerine Avcı, belirsizlik olmadığını, isteyenlerin serbest kıyafette okula gidebileceğini, isteyen velilerin de aralarında anlaşması durumunda formayı tercih edebileceğini söyledi.
Belirsizlik yok. O konuda biliyorsunuz serbest kıyafet uygulaması var. Serbest kıyafet uygulamasının içerisinde yönetmeliğe göre özel okullar velilerin %60'ı eğer okullarında forma uygulamasına devam etmek istiyorlarsa bunu tercih edebiliyorlar. Yani seçenekler arasında, serbest seçim seçenekleri arasında bu da var. Devlet okullarında da eğer veliler kendi aralarında anlaşırlar ve formada devam edelim, formayı önümüzdeki yılda da veya yıllarda da çocuklarımıza serbest seçimle ama kimse kimseyi zorlamadan velilerin kendi hür iradeleriyle, kendi serbest seçimleriyle böyle bir tercihte bulunurlarsa buna kimsenin bir diyeceği olmaz. Çünkü bu da netice itibariyle vatandaşın tercihidir, serbest seçimidir. Bu serbest kıyafetten geri adım anlamına da gelmez. Tam tersine serbest kıyafet uygulamasının seçeneklerinin ne kadar geniş olduğunu gösterir.